Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi hayvanlarla beraberiz. Kurbanlık hayvanlarının bakımı ve beslemesi, rasyonları nasıl, ne, ne yöntemle hayvanlarımıza bakıyoruz, bunu anlatacağız. Ee, şöyle baştan beri göstereyim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane e, erkek kurbanlık tosunumuz var. Ee, bir de orada düvemiz var. Ee, o da kurban bu sene. Hayırlısıyla. Ee, arkadaşlar öncelikle e, hayvanların ön, önlerini göstereyim. Yarım saat oldu yem vereli. Halen daha yiyorlar. Ee, şöyle bir yol izliyoruz. Arkadaşlar öncelikle ben yemimi karıştırıyorum. Şurada karıyorum. Öyle veriyorum hayvanlarımın önüne. Ee, şu anda e, bir haftadır tabii karıştırıp veremiyorum. Direkt yemliklerine döküp önlerinde karıştırır gibi yapıyorum. Biraz yediriyorum falan. Ee, sılajım azaldığı için sılajı kapatmıştım. Ee, otuz kırk çuval doldurup sılajı kapatıyordum arkadaşlar. Ondan sonra bittiği zaman tekrar açıyordum. Ee, öyle yapıyordum. Şimdi sılajım bitti. Az havuzda az bir şey var. Onu da dolduracağım. Tekrardan burada karmaya devam edeceğim. Öyle bir yöntem izliyorduk. Şimdi öncelikle arkadaşlar hayvanlarımız biliyorsunuz. Önceki videomu izlediyseniz şu üç tane hayvanımızı dışarıdan almıştık. Gerisi bizim hayvanımız. Ee, bu hayvanımız Jersey, Arap diye tabir ettiğimiz Karatosun, ee, Akbaş diye tabir ettiğimiz simental arkadaşlar. Yani holsteın bir anneye e, simental atılmış veyahut da tam tersi. Ama hayvanımız tam bir simental. Gördüğünüz gibi yapı itibariyle. Bu da holsteın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu da aynı şekil simental. Kırma bir simental. Arap diye tabir ettiğimiz Karatosun. Bu da Akbaş diye tabir ettiğimiz simental. Yani holstein'e simental. Ee, orada da ineklerimiz var. Öncelikle ne veriyorum? Arkadaşlar saman. Tabi hayvancı insanlar bilir, besici arkadaşlar bilir. Saman vazgeçilmezdir. Yani yem şeyleri çok pahalı olduğu için mecburen saman, ee, her öğünümüzde saman var yani, yapacak bir şey yok. Saman da gerçekten şu anda çok pahalı derecelerde ilerliyor. Neler olacak bilmiyoruz artık. Gidişat nereye varır? Ee, saman, küspe, e, sılaj olduğu zaman küspeyle samanı küspeyle sılajı karıştırıyorum samana. Öyle veriyoruz. Şu an küs, e, sılajım az bittiği için yani poşete dolduracağım. Şu an sadece küspe veriyorum. E, küspenin üzerine de palet yem, toz yem, bir de arpa koyuyorum arkadaşlar. E, yemimiz tarım kredi yemi arkadaşlar.
Alan belki bazı arkadaşlar alıyordur oradan. Besi geliştirmeyle devam ediyoruz. Şu an orada yüz beş lira civarlarında. Diğer yerlerde arkadaşlar yüz yirmi lira bandında seyrediyor diğer marka yemler. Ben tarım kredi kullanıyorum. Memnun muyum? Evet, memnunum arkadaşlar. Yani hayvanlarımın yapı itibarıyla baktığım zaman güzel güzel gidiyorum yani. Hayvanlarda e, yemi verirseniz arkadaşlar hayvanların e, yapısal olarak e, geliştiğini görüyorsunuz. Zaten gözlemliyorsunuz. Bunu besici arkadaşlar bilir yani. Hayvanlara bakanlar bilir. E, tartımlarını yapmıştık arkadaşlar hayvanlarımızın. Çekme şansım olmadı. İnşallah bu ayın e, Şubat'ın yirmi yedisinde çekmiştim. Şubat yirmi sekiz çektiğine göre arkadaşlar e, bu ayın yirmi dokuzunda inşallah e, hayvanlarımızı şey yapacağız, tartım yapacağız. O aralar tam otuz günlük sürede, bir aylık sürede bakalım hayvanlarımıza ne aldırmışız diye. Arkadaşlar bu hayvanımız Jersey yavrusu. Ee, biraz e, yeni hayvanlarımı aldığımda biraz hastalık bulaşmıştı buna. Tabi dışarıdan hayvanı e, kendi hayvanlarınızın içine sokarsanız dışarıdan gelen hayvanda mikroplar, şeyler yani kendi hayvanınızı etkiliyor hava şartlarından dolayı. E, ölümlerden döndü öyle diyeyim. Ama şimdi gayet güzel. Yavaş yavaş kilo almaya başladı. Daha yeni yeni toplamaya başladı. Karnı hala zayıf ama yiyor. Bir sıkıntı yok. Ee, bunlar kendi hayvanlarımız zaten. Arkadaşlar yeme gelelim. Yemimizde samanı döküyorum. Normalde karıyorum ama yemliktekini söyleyeyim. Yemlikte yaptığımı. Samanı döküyorum arkadaşlar. Samanı az bir şey ıslatıyorum. Üzerine toz besi geçiyorum. Samanı yesinler diye. To- bu, bu şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben toz besi kullanmıyorum. Şöyle diyeyim. Nasıl kullanmıyorum? Abi diyeceksin var burada. Arkadaşlar toz besiyi şöyle kullanıyorum. Sadece samanı yesinler diye e, ıslatıyorum ya samanı. Samanın üstüne döküyorum. Bazıları kepek kullanıyor ama ben kepek kullanmıyorum arkadaşlar. Kepek ne bileyim yani besi yeminde daha çok protein var, şey var. Yani bence besi yemi kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Samanda bazı arkadaşlar kepek kullanıyor. Hani hayvanı e, besi yemine yapışsın. Besi yemine yapıştığı zaman güzel yiyorlar. Ben onu toz besiyle devam ediyorum. Az serpiyorum, öyle çok vermiyorum. E, palet besi yemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Paletin biliyorsunuz midede kalma süresi daha fazla. Yani hayvan daha çok geviş getiriyor. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Palet besi kullanan arkadaşlar biliyordur. Besici arkadaşlar bunu bilir zaten. Ben de palet besi kullanıyorum. Palet besi, arpa. Bunlarla devam ediyoruz arkadaşlar. E, samanımı döktükten sonra toz besimi üstüne döktüğümü söylemiştim. E, sonra üstüne e, sılajım az kaldı. E, sılaj ve küspe döküp Üzerine de palet besi ve arpa koyuyorum. Böyle bir yöntem izliyorum arkadaşlar. Şu anda sadece küspe koyuyorum çünkü sılajım havuz da kapalı şu an. Onu açıp kırk elli çuval dolduruyorum. Kapatıyorum tekrardan çürümesin diye. Öyle önlerine verip şurada karıyordum arkadaşlar. Ee, sılaj, küspe beraber üstüne döküp belli bir ölçülerde ona göre karıp hayvanlarımın önüne veriyordum. Ama şu an sılajım kapalı olduğu için küspeyle devam ediyorum. Küspenin üzerine palet besi ve arpayla bu işi yapıyoruz ve üzerine tuz. Tuz kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. Tuz taşı var önlerinde ama arkadaşlar kesinlikle tuz taşı var diye hay-, bakın burada tuz taşı var. Kesinlikle tuz, tuz taşı var diye hayvanlara tuz vermeyi kesmeyin. Tuz verin. Ee, şöyle kabımı göstereyim arkadaşlar. Şu civciv kabı diye kaplar var. Büyük gerçekten. Ben bununla bir hayvana günlük iki tane veriyorum arkadaşlar. Sabah akşam iki tane. Yani toplam e, bunun bir tanesi üç buçuk kilo, üç seksen civarı geliyor palette. Yani şu hayvanımız bundan günde iki tane yiyor. altı kilo yedi kilo civarlarına geliyor. Arpayı da eklediğimiz zaman sekiz kilo bandında yem yiyor arkadaşlar hayvanlarımız son bir aydır. Son bir aydır buralara kadar çıktık. Arkadaşlar yavaş yavaş çıkın. Ee, birden hayvanlara sakın yüklenmeyin. Birden yani hayvan geldiği gibi yuha bunu önüne böyle boşaltıp iki tane atıp şey yaparsanız hayvanı çarparsınız arkadaşlar. Yani yemden etkilenir. Yani ölüme kadar gider yani. Yem çarpması oluyor. Bazı arkadaşlar yaşamıştır. Besici arkadaşlar bilir bunu. Çok dikkat etmek zorundayız bunlara. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra gitmeniz lazım. Hayvanlar büyük olduğu için arkadaşlar, cüsse büyük olduğu için ona göre yani yem tercih etmeniz lazım. Ona göre ilerlemeniz lazım. Yani küçük bir hayvana koyup birden yedi kilo sekiz kilo vermek olmaz tabii ki de. Yavaş yavaş her ay arttıra arttıra gitmeniz lazım. Şu an ortalama altı buçuk yedi kilo bandında gidiyoruz. Bu tabii kurbanın son zamanlarına kadar on kilo belki de on bir kilo civarlarına kadar gideceğiz. Ee, kurbana da biliyorsunuz dört aydan biraz süre kaldı. Şu anlık her şeyimiz güzel bir şekilde gidiyor. Arkadaşlar hayvanlarımızın tartımını yaptığımı söylemiştim zaten. Ee, şöyle diyeyim. Bu hayvanımız bir ay önce dört yüz altmış beş kiloydu. Ee, hatırladığım kadarıyla. Bu hayvanımız dört yüz kırk beş kilo bandındaydı. Ee, bu hayvanımız üç yüz doksan.
üç yüz doksan, dört yüz yetmiş veya dört yüz altmış beş o, o aralardaydı. Bu hayvanımız da tam dört yüz kiloydu arkadaşlar. Hasta olan e, Jersey tosunumuz da bu da üç yüz yirmi mi üç yüz on mu o civarlarda bir şeydi. Düvemizi de tartmıştık. Bu da iki yüz seksen beş bandında seyrediyordu. E, şurada üç dört gün sonra ayın yirmi dokuzunda tekrar bir video çekeceğim. E, o videomuzda da hayvanlarımız bir aylık süreçte ne kadar kilo almış bunları göstereceğim size. E, yeni yeni yemlerini arttırdık. Alt beş kilo bandından altı kilo, yedi kilo öyle yavaş yavaş. Ee, arkadaşlar bu hayvanımdan çok umutluyum. Bakalım. Yani bilmiyorum ama iyi bir kilo aldı. Son tartımımda böyle değildi. Çok fena boyunlardım falan. Boy moy e, enselendi. Görüyorsunuz zaten. Maşallah güzel bir hayvan. Bakalım hayvanlarımızın tartımları ne gelecek. Rem, yem rasyonlarımız böyledir arkadaşlar. Ee, yem rasyonlarını tekrardan e, göstereceğim. Yani tekrardan videolar gelecek. Bakım, besleme falan. Bunları da tekrardan çekeceğim. Bir de arkadaşlar parazit iğnelerini kesinlikle unutmayın. Hayvanlarda olmazsa olmazı parazit. Çünkü siz önünü ne kadar doldurursanız doldurun. Eğer hayvanınıza parazit iğnesi yapmadıysanız hayvanı siz hayvanı doyurmuyorsunuz arkadaşlar. İçindeki paraziti doyuruyorsunuz. Siz o paraziti yok etmediğiniz müddetçe o hayvan kilo almaz arkadaşlar. Ee, parazit iğnelerini yaptık. İç e, hap attık arkadaşlar. Bu tablotlarda veterinerlere sorun, haplar oluyor. Atıyorsunuz. İçteki parazitleri temizliyor. Akciğer kelebeği falan vesaire, kurtçuklar falan bağırsaktakiler. Bunları da temizliyor. İç dış parazitler çok önemli. E, ademin iğne, iğnelerini, vitamin takviyelerini yapmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü e, kışın biliyorsunuz güneş almadığı için, güneş olmadığı için hayvanların kemiklerinde gelişmeler, vitamin eksikliği falan oluyor. Ee, onu da ademin iğneleri iğnesiyle karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz kurbanlık videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ee, bugünlük videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ee, bu tarz videoları daha çok göreceksiniz inşallah. Kendinize iyi bakın.